Saadet Partisi Fatih Gençlik Kolları olarak yaklaşık 5 senedir sokakta kalan evsiz vatandaşlarımıza yönelik çalışmalar yapmaktayız. Her akşam bu çalışmayı gerçekleştirmekteyiz. Bu seneki çalışmamızın 75. akşamındayız. Ortalama her akşam 50-60 kardeşimize sıcak yemek dağıtımında bulunuyoruz. Bu yılki yapmış olduğumuz çalışmalarda 4241 kardeşimize yemek, 107 kardeşimize battaniye, 121 kardeşimize bot, 271 kardeşimize kışlık giysi tedarik ettik. 97 adet mont, 23 adet ise ilaç ihtiyacı olan insanımıza ilaç tedariğinde bulunduk. Bunun haricinde bir kardeşimizi il dışındaki bulunan akrabaların yanına gönderdik. Bu çalışmalarda bizlerle olan tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Rabbim onlardan razı olsun.
Erbakan hocamız bize şöyle öğretmişti bir betimleme yaparak. Demişti ki düşünün, tahayyül edin. Ormanlık bir alandasınız, yemyeşil çimenlerin üzerinde oturuyorsunuz. Az aşağınızdan bir dere akıyor. Böyle güzel bir ortamda dinleniyorken bir anda bir ses duydunuz. Kafanızı çevirip baktığınızda bir amanın bastonu ile yolunu bulmaya çalıştığını gördünüz. Hemen gözünüz o amanın az ilerisindeki yüksek gerilim kablolarına ilişti. Akıl sahibi insan olarak şunu hemen düşünürsünüz. Bu ama böyle devam ederse biraz sonra bu yüksek gerilim kablolarına değmek suretiyle canından olacak. Bizim farkımız şu derdi Erbakan hocamız. Biz o amanın dinine, diline, ırkına bakmadan kalkar gideriz, koluna gireriz. O yolu güvenle geçmesini sağlar. Ondan sonra gelir dinlenmemize devam ederiz. Bu bizim farkımız derdi. İşte Saadet Partisi Fatih İlçe Gençlik Kolları olarak 5 yıldır evsiz insanlarımıza yönelik çalışmayı yapmamızın altındaki öğreti aslında bu. Bir siyasi parti olarak bizim birinci derecede sorumluluğumuz da değil, evsiz insanlarımızın bizatihi ayağına gitmek. Bizim sorumluluğumuz şu, eğer iktidardaysak o insanların problemlerini çözmek, eğer muhalefetteysek onların problemlerini kamuoyunun gündemine taşımak. Yine bu yılki çalışmamıza basınımızın ilgisi oldu. Basında evsiz insanların yer alması noktasında az da olsa bir katkımız oldu. Bunlar bizi sevindiriyor. Evsiz insanlarımızın hayatları Keşke herkes o hayata biraz girebilse, biraz zaman geçirebilse. Mesela Azeri Arif abimiz var. Arif abi kedilerle ilgileniyor. Kedileri çok seviyor. Kışın en soğuk gecelerinde bile barınma mekanlarına gitmek yerine o kedilerle ilgilenmek için sokakta kalmaya devam ediyor. Bazen kendisine verdiğimiz kıyafetleri kedilerin ihtiyaçlarını karşılayabilmek için satıp onlar için harcıyor. Mesela Mustafa abi var. Kitap okumayı çok seviyor. Biz kendisine kitap götürüyoruz. Mustafa abi öğrendiklerini kendisine de saklamıyor. Paylaşıyor. Özellikle günlük hayatının içerisinde denk geldiği gençlere mutlaka anlatıyor. Bizler bazen hayatlarımızın içerisinde lükse kaçmak istiyoruz. Sahip olduklarımızı beğenmiyoruz. Evsiz insanlarımıza gidip ki o insanlar en temel ihtiyaçlardan mahrumlar maalesef. Mesela barınma ihtiyacı, mesela temizlik ihtiyacı, mesela gıda, mesela sağlık. Bunlardan mahrumlar. Ama ona rağmen onların yanlarına gittiğimizde ve nasılsınız diye sorduğumuzda şükrediyorlar. Bu çalışmalardaki bizim dünyalık menfaatimiz aslında onlardan öğrendiklerimiz. Bize çok şey öğretiyorlar. Biz bu öğrettikleri için onlara minnettarız. Evsiz insanlarımızın %60, %70'i toplum hayatına hemen kazandırılabilecek durumda aslında. Maalesef evsiz insanlarımıza yönelik çalışmalar sadece derneklerin ve vakıfların inisiyatifinde. Kamu bu başlığı hiç bugüne kadar önüne almamış. Hazırlanmış bir rapor dahi yok. Türkiye genelinde 100 bine yakın evsiz insan olduğunu tahmin ediyoruz. İstanbul'da 6 bin ila 8 bin arasında insanımız evsiz. Bu insanlar sadece donarak öldüklerinde gündemimize girmemeli. Aslında bu insanlar yılın her günü evsizler. Şöyle bir düşünün, kamudaki en küçük bir israf kalemi bile bu insanlara aktarılsa belki de tamamına yakınının problemi çözülebilir. Mesela İstanbul'da belediyeler bir sürü pankart yaptırıyorlar. Aslında toplumun çok çok küçük bir kitlesini ilgilendiren bir konuda bir sürü pankart yaptırılıyor. Bu pankart paraları bile bu insanlara yönelik çalışmalara aktarılsa aslında önemli bir kısmının probleminin çözülebileceğine inanıyoruz. Ama maalesef bu bile yapılmıyor. Erbakan hocamız gardiyan devlet değil garson devlet derdi. Vatandaşının hizmeti ayağına götüren, vatandaşına beğendirmeye çalışan devlet. Ümit ediyorum bu çalışmalarımız yarın daha kapsayıcı olacak ve bu insanlarımıza sadece sıcak yemek götürmekle kalmayacağız. Onların problemlerini tamamıyla çözeceğiz inşallah diye ümit ederek çalışmaya devam ediyoruz. Herkese teşekkür ediyoruz. Özellikle de bu çalışma hakikaten çok büyük bir fedakarlık istiyor. Başta çalışmamızın koordinasyonunu sağlayan kardeşimiz olmak üzere 75 gecedir hakikaten bu zahmete katlanan bütün ekipteki arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Çalışma çoğu zaman gece 1'de 2'de bitiyor. Bu kardeşlerimiz sabahleyin çok erken saatlerde kalkıp işe gidiyorlar. Ama buna rağmen hiç aksatmadan her gece bu çalışmayı yaptık. Ben hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.